Yarası yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Ferit ve Ayşe'nin oyunla başlayan evliliği adım adım gerçeğe dönmeye başlamışken Baha yeniden sorun olmaya devam edecektir. Son sahnede Baha'nın yalan sözlerinden sonra Ferit iyice yıkılmıştı. Olanlara İnanamayan Ferit Ayşe ile yüz yüze gelmesiyle Ayşe'den hesap sorar. Ayşe Ferit'in ona inanmadığını görünce evden ayrılma kararı alır. Ferit'in hayatından tamamen çıkan Ayşe, bu dönem çok zorlu zamanlardan geçecektir. Ferit Ayşe'yi evde görmeyince çok üzülecektir. Ferit Ayşe'yi geri getirecektir. Ayşe tüm gerçekleri Ferit'e anlatacaktır. Ferit duyduklarından sonra Ayşe'den özür dileyecektir. Öte yandan Azade Hanım Adnan'dan iyice şüphelenmeye başlamıştı. Bu işin peşini bırakmayan Azade Yaman'ın Adnan'ın öz oğlu olduğunu öğrenince büyük bir şok yaşayacak. Diğer yandan Yaman ve Betül'ün arası iyice açılacak. Hande Yaman'a sorun olmaya devam ederken, Betül'ün Hande'yi daha fazla görmeye tahammülü yokken Yaman'la bu dönem iyice sorunlar yaşayacak. Kalp Yarası analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.